Erdoğan'ın liderliğinde onun yoluna inananlar ve yanında yürüyenlerin azim, coşku ve gayretiyle 22 yılda çok şükür çok büyük başarılara imza attık. AK Parti bu sürede her alanda gerçekleştirdikleriyle hem değişimin, hem dönüşümün, hem de reformun adı olmuştur. AK Parti sadece bir siyasi parti değil, bir ailedir, bir yuvadır. Bu ailenin ve yuvanın bir ferdi olmaktan büyük bir kıvanç duyuyoruz. AK Partimiz köklerinden aldığı güçle her daim daha güçlü, her zaman yeni, hep diri ve genç bir partidir. Kurulduğundan bu yana birçok zorluğu aşan partimiz bu başarılarını lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde mahalle, ilçe ve il teşkilatıyla, gençlik ve kadın kollarıyla birlik ve beraberliğine borçludur. AK Parti millet uğruna, vatan uğruna fedakarlığın simgesi olmuştur. Bundan sonra da olacaktır. AK Parti geleceğin partisidir. AK Parti umutların her daim yeşerdiği partidir. AK Parti eser siyasetiyle, yaptığı icraatlarıyla bugüne kadar gelmiş partidir. AK Parti dava ruhuyla yoğrulmuş vatan evlatlarının partisidir. Yarın AK Parti'mizin 23. kuruluş yıl dönümünü kutlayacağız. Temamızı umudun, icraatın ve geleceğin adı AK Parti olarak belirledik. Zira adaleti ve kalkınmayı şiar edilen, vatandaşı önceleyen, milli iradeyi baş tacı yapan partimizin umut özelliği yolumuzun en parlak aydınlatıcısıdır. Partimizin can damarı olarak milletimizin gönlünde taht kurmamıza vesile olan en önemli siyasetimiz hiç kuşkusuz bugüne kadar yaptığımız ve bundan sonra da yapacağımız hizmet ve icraatlarımızdır. Umutlarla tomurcuklanan, icraatlarla yeşeren, mazisiyle gurur duyan AK Parti, gelecek kavramını büyük ve güçlü Türkiye inşası üzerine inançla şekillendirmektedir. Değerli arkadaşlar, Partimizin 23. Kuruluş Yıl Dönümü programını ilk defa bu mekanda, yeni yapılan bu mekanda AK Parti Kongre Merkezi'nde gerçekleştireceğiz. Programda kurucularımız, MYK, MKYK üyelerimiz, bakanlarımız, önceki dönem kabine üyelerimiz ve bugüne kadar görev yapmış meclis başkanlarımız ve teşkilat üyelerimiz bulunacaklar. Onları misafir edeceğiz. Onlarla birlikte genel merkeze bu programımızı icra edeceğiz. Programımız Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımızın konuşmaları, film gösterimi, sahne performansı ve inşallah da Cumhurbaşkanımızın hitaplarından sonra bu alanda kurucularımızla vereceğimiz bir fotoğrafla son bulacaktır. Bunun yanı sıra her il başkanlığımız illerinde kendi programını icra edecektir. İl başkanlarımız, il kurucularımız, mevcut milletvekillerimiz ve belediye başkanlarımız illerdeki bu coşkuya aynı zaman diliminde ortak olacaklardır. Yarın saat 14'te burada programı icra ederken her ilde de aynı saatte kuruluş yıldönümü programını icra edeceğiz. Programımızı organize ederken sade ve gösterişten uzak AK Parti'mizin 23. yılında 22 yıl iktidarda olmanın sorumluluğunu omuzlarımızda hissederek ve inşallah daha uzun yıllar ülkemize iktidar olarak hizmet etmenin heyecanı ile organize ettik. Ve inşallah da daha nice böyle programlar yapacağımızı umut ediyoruz. Daha nice yıllara diyor, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sorular varsa sorulara geçebiliriz. Yarın yani AK Parti'ye çok şükür AK Parti hep siyasetin merkezi oldu. Bundan sonra da siyasetin merkezi olmaya devam edecek. Yarın biraz önce söylediğim kurucularla verdiğimiz fotoğraftan sonra AK Parti'ye katılımlarda hem milletvekili düzeyinde hem de belediye başkanı düzeyinde katılımlar olacak. Biz bu katılımlar ile hem de ülke yapacağımız hizmet siyaseti, yaptığımız hizmet siyasetiyle ve 85 milyon bütün vatandaşlarımızı kucaklayan söylemlerimiz ile bugüne kadar merkezde, siyaset merkezinde bulunduk. Bundan sonra da inşallah bulunmaya devam edeceğiz. Tabii yarın katılımlar olacak. Sonraki süreçte de bazı görüşmeler mutlaka olacaktır.
Bu hizmet kervanına destek olmak isteyen herkes bir görüşme içerisinde bizimle diyalog içinde oluyor. Biz bu durumda hem parti hukukunu hem de parti ilkelerimizi aynı zamanda da katılım sağlamak isteyenlerin hukukunu koruyacak şekilde süreç yönetimi yapıyoruz. Sonrasında da her şey olgunlaştığında da kamuoyuna paylaşıyoruz. İfade ettiğim gibi başlangıçta yarın da programımız içerisinde hem belediye başkanı hem de milletvekili noktasında katılımlar olacak. Bu partimiz açısından ilk değil, son da olmayacaktır. Bundan sonra da biz hem bu katılımlar ile hem de hizmet siyasetimizi devam ettirerek aynı zamanda da 85 milyon vatandaşımızı kucaklamak suretiyle bu hizmet kervanını, AK Partimiz, AK Parti ailesini büyütmeye devam edeceğiz. Sayı olarak bazı değişimler, yani artma ihtimalleri var. Onun için belki sayı konusunda takribi şeyler söylemiş olayım. Yani belediye başkanlığında 15 veya daha fazla ilçe belediye başkanları ve belde belediye başkanları noktasında katılımlar var. Milletvekili olarak da yani 2 var. Duruma göre görüşme, bugün içinde bazı görüşmeler de var. Ona göre de bazı gelişmeler olabilir. Başka soru varsa onları cevaplayabiliriz. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.